Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 6. sınıflarımızda bu dersimizde ortak kat, ortak bölen kavramına değineceğiz sevgili öğrencilerim. Dersimize geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın sevgili öğrencilerim. Evet, başlayalım bakalım ortak kat, ortak bölen. Evet arkadaşlar, ortak bölen dediğimizde iki doğal sayıyı aynı anda bölen sayılara sevgili öğrencilerim ortak bölen diyoruz. İki doğal sayıyı aynı anda bölenleri. Şimdi 24 ve 40'ın ortak bölenlerini bulalım. Arkadaşlar 24'ü hangi sayılar tam böler? Siz bana bir söyleyin. 24'ü 1 böler, 1'e bölünür yani 24. 2'ye tam bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 6 kere. 5'e bölünmez, 6'ya bölünür, 7'ye, 8'e bölünür arkadaşlar. 12'ye bölünür ve kendisine bölünür. Evet, 24 bu sayılara tam bölünüyor. Şimdi 40'a gelelim sevgili arkadaşlar. 40 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 8'e bölünür, 10'a bölünür, 20'ye bölünür ve 40'a kendisine bölünür. Arkadaşlar şimdi ortak bölenleri, ikisinde de olan bölenleri işaretleyelim hadi bakalım. 1 gördüğünüz gibi ortak, 2 ortak, 4 ortak arkadaşlar, 8 ortak ve başka var mı? Başka ortak yok. Yani ortak bölenleri 1, 2, 4 ve 8 olmuş oluyor sevgili öğrencilerim. İkisini de bölüyoruz. Ortak bölenlerine bakıyoruz arkadaşlar. 36 ve 54 sayılarını ikisini de tam bölen. Yine ortak bölenlerini soruyor arkadaşlar. 36 ve 54'ün. İkisini de tam bölen kaç doğal sayı vardır? Şimdi 36 arkadaşlar hangi sayılara bölünüyor? Şöyle bakalım. 1'e bölünür, 2'ye, 3'e, 4'e. Çocuklar bu arada bu konuya geçmeden önce bölünebilme kurallarınızın çok iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Bölünebilme kuralları videomuzda mutlaka izlemeyi unutmayın tekrardan. 6'ya bölünür arkadaşlar. 7'ye 8'e bölünmez, 9'a bölünür. 10, 11, 12 kere 3, 12'ye bölünür. 18'e bölünür ve arkadaşlar kendisine bölünür. Şimdi 54'e bakalım. 54 1'e tam bölünür, 2'ye bölünür. Rakamlarının toplamı 9 yapıyor. 3'e bölünür. 4'e bölünmez arkadaşlar. 4'e bölünmüyor. Evet. 5'e bölünmez. 6 kere 6'ya da bölünmez. 6'ya bölünür arkadaşlar. Hem 2'ye hem 3'e bölündüğü için 6'ya bölünür. 6 kere 9 54 çünkü. 7'ye bölünmez. 8'e 9'a bölünür. Arkadaşlar başka?
27'ye bölünür. Kendisine bölünür. 18'e bölünür. Sevgili öğrencilerim. Galiba bu kadar. Şimdi arkadaşlar ortak bölenleri bir işaretleyelim. İkisini de bölenler. Birler gördüğünüz gibi. İkiler, üçler, altılar, dokuzlar. Her ikisinde de var yani 18'ler. Dolayısıyla kaç tane? Arkadaşlar 3, 6 tane sayı her ikisinde tam bölmüş oluyor sevgili arkadaşlar. Devam edelim. 48 litre zeytinyağı ve 72 litrelik ayçiçek yağı birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulmak isteniyor. Buna göre şişenin hacmi hangisi olamaz? Arkadaşlar eşit hacimli şişelere dolduruyor diyor. Yani bölüyor, paylaştırıyor. Kısacası 48'e 72 ortak olarak hangi sayıya bölünmez sevgili arkadaşlar? 24'e bölünür her ikisi de. 24 kere 2, 24 kere 3. 16'ya bu bir kalsın. 12'ye bölünür. 4 kere 6 kere. 8'e bölünür. 8 kere 6, 8 kere 9. Ama 16'ya 48 bölünüyor ama 72 arkadaşlar bölünmemiş oluyor. Evet, bu da farklı bir soru tarzıydı. Şimdi yine aynı mantıkla ortak bölen 84 ve 60'ı iki ağaç eş parçalara ayrılmak isteniyor. Yani arkadaşlar yine bölünüyor, paylaştırılıyor. Buna göre parçalardan biri en fazla kaç metre olabilir? Arkadaşlar ikisinin de bölündüğü en fazla kaçtır demek istiyor. İkisinin de bölen sayı en fazla. Şimdi şöyle 21, 84 21'e bölünür ama 60 bölünmez arkadaşlar. 21 gitti. 16 84 de bölünmez. 60 da bölünmez arkadaşlar. O zaman 12. 84 12'ye bölünüyor sevgili öğrencilerim. 7 kere. 60 da 12'ye bölünüyor. 5 kere tam bölünüyor. Yani 12'lik parçaları kullanabiliyorum. En fazla dediği için de arkadaşlar 6'ya da bölünüyorlar ama en fazla dediği için en büyüğü işaretliyorum. 12 olmuş oluyor. Şimdi ortak bölenleri hallettik sevgili arkadaşlar. Sırada ortak kat var. Ortak kat. Kat neydi? Ritmik sayma şeklinde gidiyorduk ya da arkadaşlar 2 ile 3 ile 4 ile 5 ile çarparak devam ediyorduk. Şimdi 8'in katlarını bulalım. Tabii kat dediğimizde sonsuza kadar gider. Hepsini yapmayacağız. Arkadaşlar kendisi 8'i 2 ile çarptık 16. 8'i 3 ile çarptık 24. 8'i 4 ile çarptık 32. 8'i 5 ile çarptık 40. 8'i 6 ile çarptık 48. Yani 8 8 ekleyin buna. 56, 8 ekledim 64, 8 ekledim 72, 8 ekledim 80, 88 diye gidiyor. Şimdi 12'nin katlarına bakalım.
12, 12 ekledim 24 ya da 12 2 ile çarptım arkadaşlar. Aynı şekilde 24, 2 ekledim 3 ile çarptım pardon. 36, 48, 60, 72, 84, 96 diye gidiyor. 12, 12 eklediğimde. Evet arkadaşlar, sonsuza kadar gittiği için hepsini yapamayız burada. Ortak kat diyor. İkisinde de ortak olan. Mesela 24'leri görüyorum. İkisinde de var. Mesela 48'i görüyorum arkadaşlar. 72'yi görüyorum. Bu şekilde gider. Şimdi burada olay şu ortak katta. Arkadaşlar en küçük ortak katı buldunuz mu? 24. Hep 24 24 gidecek. Bakın 24'e bir 24 ekledim. 48'ler ortak. 48'e bir 24 ekledim. 72'ler ortak. Sırada 72'ye 24 ekleseydim 96 ile bundan sonra gelen 96'lar ortak olacaktı. İlk katı, en küçük katı bulduktan sonra o kat kadar gittiğinizde diğer ortak katlarını da bulmuş oluyoruz sevgili öğrencilerim. Evet. 9 ve 6 sayılarının 100'den küçük kaç tane ortak katı vardır? 100'den küçük ortak katları. Şimdi 9 ile 6'nın önce en küçük ortak katını bulalım arkadaşlar. Biliyorsunuz en küçük ortak kat nasıl yapılıyordu? Şu şekilde ekokları, yani 9 ile 6'nın en küçük ortak katı. Arkadaşlar ister bu şekilde yapabiliriz, istersek de şöyle bulabiliriz. 9'un katlarını alın. 9, 18, 27, 36 diye gidiyor. 6'nın katlarını alın. 6, 12, 18, 24 diye gidiyor. Arkadaşlar şurada 18 ortak katları olmuş oluyor. Şimdi 100'den küçük diyor. Neydi? En küçük ortak katı bulduktan sonra hep o kadar gitmemiz gerekiyordu. 18 ilk katları. Bir 18 daha gidiyorum. 36 ikinci katları, ortak katları. Bir 36 daha gidiyorum. 18 daha gidiyorum. 54. Hepsinin arasında artı 18 şeklinde ilerliyor. Sonra 72 arkadaşlar. Bir 18 ekledim. Bir 18 daha ekliyorum. 72'ye 90 olmuş oluyor. 18 eklediğimde artık 100'ü geçiyor. Demek ki 100'den küçük kaç tane katı var arkadaşlar? Bakın buraya. 5 tane ortak katı varmış sevgili öğrencilerim. Evet. Yine şu sorumuza bakalım. Arkadaşlar iki çalar saatten biri 14 dakikada, bir diğeri ise 21 dakikada bir çalmaktadır. Bu 2 saat beraber çaldıktan Çalıştırıldıktan en az kaç dakika sonra tekrar beraber çalarlar? Arkadaşlar yine ortak katı almayacak mıyız? 14 ile 21'in katlarını alalım. 14'ün katlarını bana söyleyin. 14, 2 katı 28, 3 katı 42, 4 katı 56 diye gidiyor. 21'in katları arkadaşlar kendisi 2 katı 42, 3 katı 63 diye gidiyor. En küçük katını bulduk zaten burada. Kaç? 42. Arkadaşlar bunlar her 42 dakikada bir birlikte çalıyorlarmış. En az kaç dakika sonra beraber çalarlar diyor. 42 dakika sonra tekrar birlikte çalarlar, birbirini yakalarlar. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar son sorumuza geldik. Bu dersimizde de ortak bölen, ortak kat konusunu hallettik. 6. sınıflarımız çok çok önemli arkadaşlar. Ortaokulun temelidir aslında 6. sınıf bana göre. 5. sınıf biraz daha ortaokula uyumdur ama 6. sınıf ortaokulun temelidir. Mutlaka çok iyi anlamamız lazım. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın sevgili öğrencilerim. Şimdi Ahmet bilyelerini 12'şerli 9'arlı gruplandırdığında her defasında 3 bilyesi artıyor. Ahmet'in bilye sayısı 100'den az diyor. Arkadaşlar gruplandırma katlarını alacağız. 12 ve 9'un katı. 12 ve 9'un ortak katı kaçtır? 36'dır. Değil mi? Bu 3 kere, bu 4 kere. Şimdi 36 bilye var. Ne yapıyorum arkadaşlar? 100'den az olduğuna göre en fazla. 36'nın katlarını alıyorum. 2 katı 72. 3 katı arkadaşlar 108 olur. Geçer. 100'ü geçer. Bunu almazsınız. O zaman bunu alırsınız. 72. 3 bilyesi de artıyordu arkadaşlar. O zaman 72'ye 3 eklersek kaç olur cevabımız? 75 tane bilyesi vardır deriz. Burada yapılan şöyle bir hata var çocuklar. Mesela 36 3 bilye artıyor. Hemen öğrenci 36'ya 3 ekliyor. 39 diyor. Sonra katlarını alıyor. 100'e yaklaştırmaya çalışıyor. Arkadaşlar eklemeleri, şu artış miktarını en son yaparsınız. Tamam mı? Bunu unutmayın. En son eklemeniz gerekiyor sevgili öğrencilerim. Evet. Sevgili öğrencilerim bu dersimizin de sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın, iyi çalışmalar, başarılar.